Bak. Diyor ki bakalım bir şair, yani AK Parti'nin bir şairi, adı nedir? Fatma Durmuş. Tayyip'i üzmek Allah'ı üzmektir. Ondan sonra AK Parti İl Başkanı, Aydın AK Parti İl Başkanı İsmail Sezer, Recep Tayyip Erdoğan bizim için ikinci peygamberdir. AK Parti Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin, ben bunu Twitter'dan baktım, şaşırdım yani açıkçası. Sayın Başbakanımıza dokunmak bile inanın bence ibadettir. Avrupa Birliği Baş Müzakereci Egemen Bağış, Başbakanımızın doğduğu şehirlerden ibarettir. AKP Çayeli Belediye Başkanı Rıza Çakır, Başbakanımızın çıkacağı televizyonlar yere konmaz, ibarettir. Jöleli gazeteci Yiğit Bulut, daha dün Ergenekoncu diye bir tarafını yırtıyor, şimdi danışmanı olmuş. Diyor ki, Başbakan benim atamdır. AKP Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu, Erdoğan Türkiye'nin ezeli ve ebedi, ebedi başkanıdır. Biraz tutarlı söylemiş ama Saadet'teyken ana avrat düz gidiyordu. Ondan sonra Sağlık Bakan Yardımcısı Agah Kafkas ne demiş? Başbakanın yaptığını yapmak sünnettir. Ondan sonra AK Parti Düzce Milletvekili Fevai Aslan, Erdoğan Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde toplayan bir liderdir. Daha dün değil evvelki mitingde diyor ki bizim rahmetimiz gazabımızdan büyüktür. Bu Rabbimizin vasıflarıdır. Bu ifadeler, bu sıfatlar sadece Allah'ın vasıflarıdır. Senin rahmetin ne olur, gazabın ne olur? Bu kelimeler kesinlikle şirktir. İnsanı küfre götürür, dinden imandan çıkartır. Yani bu kadar olaylar bu noktaya gelmişken insanların sadece camilerde namaz kılması yeterli görünüyor. Ben asıl şaşırdığım şu, bu kadar şey olurken Diyanet neden bu duruma sessiz kalıyor? Ve bu kadar şey yaşanırken din, iman bu kadar ayak altına alınmışken neden hiçbir Müslüman bunlara bir tepki değil, tepki bırakın. Neden düşünmüyor? Acaba bu kavramların içi niye böyle boşaltılmış? Allah'ın vasıflarını sayarken besmele çekiyoruz biz. Namazda dua diye okuyoruz, tesbihat yapıyoruz. Ve hiçbirini bu şekilde ağzımıza almıyoruz.
Yani şahsi olarak gençler bu bizi üzen durum budur. Yani hiçbir zaman iş kaygısı, rızık kaygısı, gelecek kaygısı, teminatı hiç gütmedik. Hiçbir zaman böyle bir endişemiz de olmadı. Ama yapılan her şeyin özünde yaptığımız işin hakkını vermek vardı. Yaptığımız işin hakkını verirken bazı gençlerin kötü yola sapmasına engel olmak vardı. Biz de diğer dershaneler gibi sigara odası açmasını bilmez miydik? Ne olacak? Öğrenci sayımız da belki 100-200 daha artar. Veya öğrenciye 40 dakika ders yerine gelip de 20 dakika ders, 20 dakika gırgır şamata yapıp da öğrenciyi mutlu edip göndermek olmaz mıydı? Ama bizim işimiz burası değildir. Bu nedenle nelerle karşılaşıyoruz bilmiyoruz. Ama bakalım, Allah o kadar büyük ki bu kadar hakarete, bu kadar haksızlığa tabii ki rıza gösteremeyecek.
Hocam dün de diyordu cemaat faturası şey topluyor.
Evet, cemaat faturası yardım topluyor. Ne biliyorsun? Yurt yapıyoruz, yurdun %18'ini.